Bugün nereye gidiyoruz? Caddebostan sahile gidiyoruz. Hava çok iyi. Öyle bir 16-17 derece falan var. Şimdi bir Ertem'i bir arayayım. Ertem'i alacağım. Bakalım neredeymiş. Alo, neredesin? İyi tamam, ben çıktım şimdi evden. İyi tamam, sen de çık da hiç vakit kaybetmeyelim. Hadi görüşürüz. Gidelim. Bostancı Köprüsü'nün altından Ertem'i alacağız. Geldik Bostancı'ya. Şimdi Ertem'e bakıyoruz. Yani biraz sıkıntı. Hava kapalı gösteriyor ama hava 17-18 derece falan. Geldi Ertem.
Hadi görüşürüz.
Şimdi neredeyiz? Göztepe'deyiz. Normalde Göztepe'den giriyorduk ama önceden bu Göztepe'nin içinde olan metro çalışmasından dolayı bazı yollar kapalı, çok uğraştırıyor. Sağa dön, sola dön. O yüzden biz her zamanki gittiğimiz yerden Akasya'nın oradan gireceğiz. Fenerbahçe'den doğru geçeceğiz. Akasya'nın trafiği, şuraya baksana. Yani şunun trafiği Bostancı'ya kadar sürüyor. Şimdi girdik. Az önce bir ufak bir çevirmeye girdik. Yunuslar çevirdi. Burada zaten Akasya'nın orada oluyor. Köprüye girişte de oluyor. Şeyde de oluyor.
Çek.
Böyle hop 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 hop. Hop. Tam böyle yanaşalım da. Hatta şöyle yanaşalım, arkamıza araba maraba gelmesin. Biraz esiyor gibi ama umarım akşam esmez. Şöyle buradan girişimizi yapalım. Tam büyük kulübün yanı zaten burası. Bilenler bilir. Hava çok güzel gözüküyor şu an. Bayağı dalga var ama. Burunda oturamayız da. Baksana dalgaları buradan görüyorsun. Çok da rüzgar var biliyor musun? Sesteyim. Umarım sıkıntı olmaz. Ertem.
Burası büyük kulübün. Şöyle yazın açıyorlar. Bayağı da güzel bir yer. Hiç denk gelmedik de. Oğlum bu denizin pisliğine baksana, niye böyle olmuş? İşte şurada biz hep burada oturuyoruz. Bu ikinci plaj diye geçiyor burası. Yine akşam büyük ihtimal buraya geliriz. Çünkü burada esmeyen yerler oluyor. Şu buruna gidemeyiz. O burun bayağı şey dalgalı şuradaki. Şimdi buradan çıkalım. Migros'a doğru yavaş yavaş yürüye yürüye. Burada tuvaletler var bu arada. Şöyle. Kale yapmış, koymuşlar. Çok iyi değil mi? Oo. Şu dalgayı yakalayabilir miyiz acaba? Fotoğrafını. Evet, Caddebostan sahilin meşhur sözü. <laughs> Koşmadan koşamazsın. Burası birinci plaj olarak geçiyor. Zaten ilerisi köşk. Panda geliyor. Dikkat çekici. Güzel. Panda kardeş. Beni bul. Burası söylenene göre geçen sene miydi? Ondan önceki sene miydi? 480 miydi? 500 milyon TL'ye satıldı burası. Sonradan İş Bankası'nın aldığı söylendi. İş Bankası almış yani. Buralar kalabalık. Demek ki insanlar buraya gelmiş. Burası esmiyor. Aynen. Baksana şeyler, sağlar full dolu. Kanka, ha bu rüzgar oradan kesiyor direkt burayı.
Aslında burada da oturabilirim. Sizce de burada da akşam yani bir süre sonra burası bomboş oluyor, güzel olmuyor. Şurası Beltur. Burada da oturuyorlar. Burası da Barlar Sokağı. Bugün maç olmasaydı bugün burada tanıdıklar görürdük. Bugün Galatasaray maçı olduğu için bütün herkes maçtadır. Yukarı çıkmadık. Şimdi tekrar buraya geldik. Migros'tan biraz alışveriş yapacağız. Bir daha şimdi git gel yapmayalım diye. Migros'a girelim kapanmadan. Bir an boş. Şimdi alışverişimizi yaptık. Şimdi biz kendi yerimize doğru gidiyoruz. Biraz rüzgar çok esmeye başladı. Yani yazın buralar oturacak yer bulamıyorsun bazen. Özellikle bu köşkün ön tarafında, buralarda. İnsanlar genellikle bu tarafa geliyor oturmaya. Biz ikinci plaja doğru gideceğiz. Yani biz bugün niye geldik buraya şöyle söyleyeyim. Şubat'ın kaçı bugün? Aynen Şubat'ın 10'u. <clears throat> Yani zaten büyük bir ihtimal bir iki ay daha böyle havayı yakalayamazdık. Yani bu hafta çok sıcaktı. Yani yarından sonra zaten soğuyacak hava. Öyle söyleniyor. Ve yağmurlar başlayacakmış. Ha, biz buraya yağmurda da geliyoruz. O <laughs> değişmiyor da. <laughs> Belki akşam arkadaşlar gelir. Belki o az önce gördüğünüz futbol sahasında maç yaparız böyle. Şurada da bir tane köşk var. Ama buranın ne olduğunu bilmiyorum açıkçası. Yani giriş şurası. Şöyle.
Ama bir yaşıyor mu, bir müze mi, onunla alakalı hiçbir şey bilmiyorum. Bak burası biraz daha sakin.
Hmm.
Oralar bayağı esiyordu, niye öyleyse.
Ama şeyleri geliyor.
Şurada bir mekan vardı. Zanzibar mıydı neydi adı? Burayı kapattılar. Sonra bir şey yapmadılar herhalde. Sonra şu ileride var bir tane. Orayı bilmiyorum. Orada da oturulabilir aslında. Güzel, burada oturmuşluğum vardı. Güzeldi kanka buranın.
İyi mi?
Gündüz manzarası falan bayağı keyifli oluyordu. Ertem maçı takip ediyor. Galatasaray Başakşehir maçını. Kardeşim Yüce GS. Burası da oyun evi. Neyse bilen çıkar bir gün öğreniriz. Yani güzel oluyor akşamları. Zaten genellikle hep insanlar burada koşuyor. Biz öyle burada sabahladığımızda öyle 6'ya 7'ye kadar saat 5'te 5.30'da insanlar gelmeye başlıyordu buraya. Akın akın. Hem yüzüyorlar. Saat sabah 8.30'da akşam 6.30 arası.
Ha, iyi oluyor.
Şeyler, şezlongların, evet. Yani geçen sene kaç dedi? Yanlış olmasın. 40 mı dedi? 60 mı dedi? Öyle bir şeydi.
O da 100.
Ama sene de 80-100 olabilir. Ha, şurada da bir sokak var. Bu sokağa geçen ne demiştim ben? Doktor Vasıf. Doktor Vasıf çıkmazı diye geçiyor bu sokak. Olur da arabayla gelirseniz bu sokağa da gelebilirsiniz ama bu sokakta genellikle araba için yer bulmak zor oluyor. Ama bulabilirsiniz. Burası da güzel. Direkt buradan sahile iniyorsunuz. Bak, bak buralar hep boş kanka. Bu kısım ve aşırı derecede geniş alan.
Bura.
Ve daha sessiz sakin oluyor. Yani kafa dinlemek istiyorsan,
Ha, binalardan dolayı belki.
yani bilmiyorum. Kafa dinlemek istiyorsan aslında buraya gelecek insanlar. Burada oturabilir. Diğer taraflarda daha çok böyle köşkün olduğu yerler. Yani müziği çok açıyorlar. Çok sohbet oluyor. Çok insan olduğu için ses de çok çıkıyor. Güzel saha, güzel şey, kale. Büyük ihtimal burada oturuyorlardır. Bir tık terledik ve bir tık üşüdük. Üşümedik daha doğrusu, yorulduk. Şimdi böyle az önceki büyük kulübün orada esmeyen bir yer bulacağız. Baksana kanka buralarda oturmak.
Daha güzel aslında.
Yani şu ileride lavabo da var zaten aslında. Oraya da gidebilirsin. Buralar bak sessiz sakin oluyor. Ya yazın da böyle oluyor aslında. Kimse gelmiyor bu taraflara niyeyse. Şimdi geldik az önce ilk geldiğimiz yere. Şimdi gideceğiz arabadan. Sandalyeleri, masaları alacağız. Gel bir kanka şeye bir bakalım şuraya.
Şimdi bakalım oturan var mı? Şurada var. Şurada birileri varmış. Birileri aynen. Yani biz burada otururuz. Şurası fazla rüzgar almıyor. Veya yine geçeriz. Geçenki yere de geçebiliriz. Gidelim alalım sandalyeleri, orada şey yaparız. Oturduk, maçı falan izledik burada şimdi Ertem'le. Hop. Şimdi böyle biraz direkt yürüyelim. Normalde bugün bu kadar esmeyecekti ama yani öyle gösteriyordu. Bayağı bir rüzgar var. Ama şu an iyi yani. Fazla şey değil. Şöyle göstereyim. O bir saniye, kamerayı düzelteyim. Bir saniye. Ha. Şöyle bir yerdeyiz işte, bu ikinci plaj kısmında. Şu köşede oturuyoruz.